Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün bebeklerimiz için iki tane irmikli muhallebi tarifim var. Ben bunun için şöyle küçük bir tencerenin içerisine bir yemek kaşığı irmiği alıyorum. İçerisine bir su bardağı su ilavesi yaptıktan sonra irmiği karıştıra karıştıra irmikler yumuşayıp kıvam alana kadar muhallebiyi pişiriyorum. Piştikten sonra altını söndürüp soğumaya bırakıyorum. Ben bunun için şöyle bir tane küçük cennet hurması kullanacağım. Cennet hurmasının kabuğunu soyup şöyle bebeğin yiyemeyeceği sert yerleri de kesiyorum. Çatalımla iyice eziyorum ve içerisinde çekirdek varsa onu da çıkarıyorum. Cennet hurmasını ezdikten sonra şöyle muhallebinin yarısını kasemin içerisine alıyorum ve cennet hurmasını içerisine ilave edip karıştırıyorum. Dilerseniz bu aşamada içerisine zeytinyağı ilavesi yaparsanız bebeğinizin sindirim sistemini de çalıştırmış olacaktır. Cennet hurmalı irmik muhallebisi hazır. Şimdi kan yapıcı siyah üzümle muhallebiyi hazırlayacağım. Ben bunun için şöyle yedi sekiz tane siyah üzüm kullanıyorum. Siyah üzümlerin kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra çatalımla üzümleri eziyorum. Üzümleri ezdikten sonra içerisinde bulunan çekirdekleri bebeğimiz yemeyeceği için içerisindeki çekirdekleri seçiyorum. Geri kalan muhallebiyi içerisine ilave ediyorum. En başta da söylediğim gibi ben bir kaşık irmikle yaptığım muhallebiyle iki tane tarif hazırladım. Bebeğinizin yiyebileceği kadar siz muhallebiyi hazırlayıp meyveleri kullanabilirsiniz. Kan yapıcı üzümlü muhallebim de hazır. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.